Merhaba arkadaşlar, bugün Garena Free Fire Max oynayacağım. Önceki videoda sesim iyi çıkmamış, oyunun seslerinden ötürü bu sefer kıstım. İyi gelecek. Arkadaşlar bir dahakine ne videosu atayım söyleyin.
Battle Royale'de tarzını konuştur.
Fatihino? Fatihino? Fatihino katlayayım. Güzel silah. Ben de yiyordum, birini mi gördüm? Orada birini gördüm arkadaşlar. Ben niyeyse video açınca sesime bir şey oluyor, stresleniyorum. Konuşmayı unutuyorum. İlk yüksek sesle konuşmam lazım. Evet.
Şimdi şurada biri vardı. Nerede o? Arkadaşlar böyle konuşmayı unutuyorum ya. Artık hep video açacağım. Dün tam açacaktım. Bir anda işim çıktı. Videonun yarısında kaydın. Bu yüzden atamadım. Özür dilerim. Onun canı biz zaten azaltmıştık onun canını. Bu oyunda kayma yok ya. Şuradaki can şeyine yetişemedik. Hadi bile dolduralım canımızı. Birini görürsem beyzbol sopasıyla dalacağım. Beyzbol sopasıyla direkt şöyle kat kat kat. Kafaya kafaya. Mesela burada kınlarını vermem ama burada çok fazla şey var. Tabii ki de katana. Tamam, şimdi bana sıkan adam nerede? Nerede? Acaba silahla sıktığımı fark edecek mi? Kulaklığı düzeltecektim, unuttum. Kulaklığa basınca da kulak şarkı açılıyor.
Lan. Kitap düştü. Demek ki gözükmüyorsun. Bu neymiş? Neyse ne. İki tane ATV var. Bir tane çağıracağım şuraya. Bu kalsın duvar. İşe yarar. Bir anda kayarız. Allah, bu ATV değilmiş. Biraz daha büyük bir şey. Merhaba. Şey ATV çağırmak için değilmiş. Monster Truck çağırmak içinmiş. İyi, ben böyle adamlara eze eze gideceğim. Şurada da otopilot var. Şunu açayım. Ya da yok, manuel. Bu otopilot sadece kendisi basıyor gaza. Sağ sola siz yapıyorsunuz. Ben söyleyeyim. Bakın bastım. Sağa sola şu an ben yapıyorum. Ama yani kendiniz gaza basın daha iyi. En azından bir anda yavaşlayabilirsiniz. Bir drift almadı. Neyse. Buradan bir tane mermi işareti gelmişti. Burada bir şey gördüm. Şurada daha iyi bir araç.
Şimdi Monster Truck mı motor mu? Hadi Monster Truck. Bu artık kullanılmaz. Onu da patlatayım. Mermim bitmiş. Adamı öldürdüm lan. Arkadaşlar bu arada Garena açıklamaları yazardı. Başlıkta da yazacağım. Garena Free Fire Max oynuyorum. Aralarında dağlar kadar var var. Bak konuşamadım yine. Garena Free Fire'la Garena Free Fire Max'in arasında dağlar kadar fark var da benim mermim bitiyor. Şurada vardır. Evet. Şu 2x dürbün çok iyi ya. Oyunda. O onun patlayacak ben söyleyeyim. Boşa mermiyi israf ettik. Ha şurada adamlar görüyordum ben az önce. Bunun bu kadar canı kalmış. Bunun bu yakında patlar da boşver. Aha. Ya ben niye böyle konuşuyorum arkadaşlar? Kulağınız sağır olmuş olabilir. De artık da canlı konuşacağım. Kaçtı ya.
3, 1 kişi kaldı. Ya da 2. Bu mu lan son kişi? Kolaydı. Evet abi. Bu neymiş? Ya gider misiniz? Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Hoşçakalın. Bay bay.